kırk dört olayları bin dokuz yüz altmış beşte Cumhuriyetçi Köylü Milleti, bin dokuz yüz altmış dokuzda Milliyetçi Hareketi ve oradan milyonlarca ülkücü kadrolar küllerinden doğmuştur. bin dokuz yüz kırk dörtten günümüze tam yetmiş dokuz yıl geçmiştir. Bu aynı zamanda bir insan ömrü olup üç nesle karşılık gelir. Bu sürede dünya değişti, Türkiye değişti, Türk insanı değişti. Yalnız değişmeyen milletine aşık serdengeçtilerin fedakarlıklarıdır. bin dokuz yüz kırk dörtte tabutlukları mesken tutanlar ile bin dokuz yüz seksende taş medreselerde çile çekenler aynı sevdaya baş koyup akranları oyunda oynaştayken şehitler ölmez, vatan bölünmez diye Türklük sevdasına gençleri aşık etmişlerdir. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, son başbuğ biz ülkücülere yüksek, sağlam bir manevi inanç ve sağlam bir ahlak, kuvvetli bir milli şuur ve milliyetçilik ruhu ve ülkemizi ilim ve teknikte en yüksek seviyeye taşıyın, sanayide, tarımda çok üretim yapın. Bozgunculuğa, tembelliğe, ahlaksızlığa, cehalete, Türklüğü inkar edenlere, komünizme, bölücülüğe, mezhepçiliğe amansız savaş açın. Dokuz ışık ülküsünü yayın, uygulayın. Türk milletini yoksul, peri, perişan, teşkilatsız bırakmayın. Omuz omuza verip yokluk, zorluk, imkansızlıkları yıkın. Zafer için tehlikenin gözünün içine bakın. Bela olun öğütlerinden sonra dört Nisan bin dokuz yüz doksan yedi'de Rahman'a kavuştu. Mekanı cennet olsun. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, biz Türk, Türklük bedenimiz, İslamiyet ruhumuzdur. Türklük gurur ve şuuru, İslam ahlak ve fazileti, bir Türk dünyaya bedeldir. Ne mutlu Türk'üm diyene sözleriyle yoğrulduk. Bu sözlerle olgunlaştık. Sözlerimi bir başka konuya değinerek bitirmek istiyorum.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, istifa tek taraflı bir yapılan bir işlemdir. Hayırlı olsun. İnsanın, inanın, böyle bir karara sizden çok ben sevindim. Zira uzun zamandan beri böyle bir çabanız olduğu da bilinen bir gerçektir.
Bana mı diyor?
Ancak Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında olanların terör örgütleriyle kol kola olmasını kabul etmem asla mümkün değildir sözleri size aitse, dört yıldır beraber çalıştığınız Millet İttifakı meclis üyeleri olarak Sabri Erdem terör örgütüyle kol kola ise siz de kol kola olmaz mısınız?
Ermeni bayrağını bizim bayrağımız basmadı.
Bu sözlerinizden, bu sözlerinizden sonra Sayın Cumhurbaşkanı oy vermeyenleri terör örgütüyle kol kola ise onlardan siyasette yeniden oy istemeyi düşünüyor musunuz?
İtirazımı biraz sonra yapacağım. Devam.
Bu sözlerinizden bizlerden özür dilemeyi düşünüyor musunuz? Ben bin dokuz yüz altmış beşten bu yana hep ülkücü ve milliyetçi bir kişi olarak hiçbir zaman terör örgütleriyle yan yana gelmedim. Kitaplar dolusu bu konuda hikayem var.
Sen takip etmiyorsun ne demek istediğini.
Bir, bir sayfa bile hikayesi olmayanların bana çamur atması atana yapışır.
Nasıl açıklama yaptın?
Benim abdestimden şüphem yoktur Allah'a şükür. Sözlerime son verirken hepinize saygılar sunarım.
Valla sataşmam var, cevap vereceğim.